Artvin Maçahel'de yapımı planlanan Uğur HES projesine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca verilen ÇED olumlu kararının iptali istemiyle açılan davanın duruşması bugün Rize İdare Mahkemesi'nde görüldü. Henüz birkaç saat önce sona eren duruşmada kararın açıklanması için on beş gün beklenecek. Türkiye'nin tek biyosfer rezerv alanı olduğu bilirkişi raporuyla da belgelenen Maçahel'de yapılması planlanan sekiz HES projesi var. Barındırdığı özelliklerle dünyadaki beş örnekten biri olan vadide HES'lerin yaratacağı tahribatın önüne geçmek için yıllardır hukuk mücadelesi sürdürülüyor. Evet, yıllardır bir hukuk mücadelesi sürüyor dedik bölgede. O hukuk mücadelesinin kahramanlarından ve genellikle de avukatlarından biri e, Yakup Okumuşoğlu telefon hattımızda. Çevre Hareketi avukatlarından kendisi. Hoş geldiniz Yakup Bey. Yakup Bey, duyabiliyor musunuz beni acaba?
Evet, duyuyorum, duyuyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. Evet.
E, bugünkü dava gündemimiz, e, genellikle hep davalardan davalara konuşuyoruz sizlerle. Bugünkü dava e, ÇED olumlu kararına bir itirazla onun iptalinin e, istiyordunuz. E, nasıldı dava, nasıl geçti, itirazınız nasıl değerlendirildi?
Evet. E, Maçahel'deki dava e, daha önceden açmış olduğumuz iki davadan sonra üçüncü e, HES projesi. Beş tane dava oldu bugüne kadar Maçahel'de. E, şimdiye kadar da açmış olduğumuz tüm davalarda mahkemelerce e, Maçahel'deki yapılacak olan tesislere dair tesis e, da, yapılacak tesislere dair işlemler iptal edildi. Bu da beşinci davamız. E, beşinci davada da e, iki yüz seksen kişinin başvurusuyla yaptığımız, açtığımız bir davaydı. Maçahelliler e, vasıtasıyla. E, bir kişi incelemesi yapıldı. E, bilirkişi raporu dosyaya sunuldu. E, bilirkişiler e, Maçahel'in e, UNESCO tarafından e, Dünya Biyosfer Rezerv Alanı ilan edildiğini, e, bu bölgede bırakın HES yapmayı, insan faaliyetlerinin dahi sınırlandırılması gerektiğini, e, buradaki yapılacak olan HES'in e, biyosfer e, rezerv alanına onarılması güç, imkansız ve geri dönüşü olmayacak zararlar vereceğini e, raporlarında zikrettiler. E, hatta öyle ki e, hani burada bırakın HES yapmayı, HES düşünmeyi, buradaki e, insan faaliyetlerinin bile çok sınırlı kalması gerektiğini, artık tek tük adalar halinde kalmış biyosfer rezerv alanlarının hiçbir şekilde insan müdahalesine maruz bırakılmaması gerektiğine dair bir rapor verdi ve bu rapor üzerine mahkeme yürütmeyi durdurma kararı vermişti. Bugün de Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın temsilcileri Projeyi gerçekleştirecek şirketin vekili e, ve diğer müdahiller hep birlikte e, duruşmadaydık. E, bizler e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, bu H E S'lerle ilgili olarak m, durduğu noktayı anlatmaya çalıştık. E, mevzuat eksiklerinden bahsettik. E, bu mevzuat eksikleriyle e, bu hidroelektrik santralin yapılması halinde Türkiye'nin doğal yaşam alanlarının geri dönüşü mümkün olmayacak şekilde tahrip edildiğini, gelecek kuşaklara bırakacak bir doğal alanı kalmadığını, kalamayacağını, mevzuat eksiklerinin mutlaka giderilmesi gerektiğini, anlayış değişikliğine ihtiyaç olduğunu, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın çevreci yanının e, Bayındırlık Bakanlığı'nın işlevi yanında çok yetersiz kaldığını, daha çok e, bir icracı bakanlık haline geldiğini ve e, maalesef çevre koruma amacına hizmet eder bir bakanlıktan çıktığını anlatmaya çalıştık ve e, uluslararası e, anlaşmalardan bahsettik. Uluslararası anlaşmalar gereğince de korunması gerektiğini bu doğal yaşam alanlarının vurgu yaptık. E, uzun uzadıya konuştuk. sekiz tane hidroelektrik santral planlanmıştı bu vadide. E, bu üçüncü H E S'in iptal davası oldu. E, muhtemelen e, bilirkişi raporu doğrultusunda kanaatimiz odur ki e, bu davada da e, doğa severlerin lehine, yaşamın lehine bir karar çıkacaktır. Umudundayız Rize İdare Mahkemesi'nden.
Evet, Yakup Okumuşoğlu, sav- savunmanızı diyelim ya da e, duruşmadaki konuşmanızı Twitter vesilesiyle bir miktar dinleme şansımız oldu. Ee, sanıyorum Maçahel'in sınırlarının da ötesinde aslında bir Türkiye'deki tüm H E S mücadelelerine, Türkiye'deki tüm doğa talanına karşı e, yapılmış bir e, konuşmaydı bu. E, bazı yönetmelik sorunlarından bahsettiniz. E, belki bunların adını koyabilirsek temel başlıklar halinde e, onların da önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Belki vurgulamakta fayda var bu vesileyle.
Evet, yani e, bir kere e, çevre koruma mücadelesi üçlü bir temel sac ayak üzerinde yürüyor. Yani bir kere çevresel bilgiye erişimin tam ve net olarak sağlanması gerekir ki bunun için Aarhus Sözleşmesi'nin e, Türkiye tarafından kabul edilmesi gerekir. Türkiye bu sözleşmeyi bir türlü kabul etmiyor, çekince koyuyor. Ee, onun dışında e, yargı yolunun e, daha işlevsel bir şekilde kullanımına dönük düzenlemeler gerekir. Bugün Türkiye'de e, yargı yoluna başvurmak ciddi bir e, sorun haline gelmiştir. Yapılan bu idari işlemlerden vatandaşların haberdar olması e, yönetmeliklerle neredeyse e, engellenmeye çalışılmaktadır. Duyurular yoluyla ÇED olumlu kararları verildiği, ÇED gerekli değildir kararları verildiğinin yeterli görüldüğü bir sisteme dönüşmüş vaziyette. E, bu projeler e, kırsal alanlarda yapılıyor, şehir merkezlerinde yapılmıyor. E, ve bu projelerden en çok etkilenecek insanlar e, o bölgelerde yaşayan köylüler. E, internetten e, Veya valiliğin duyuru e, panosuna bakabilecek e, yerlerden uzaklar. E, internetle çok ilgileri yok. Dolayısıyla söz konusu projelerden haberdar olamıyorlar. Haberdar olamayınca e, süresi içerisinde mahkemelere başvuramıyorlar. Mahkemelere başvurma şansını yakalasalar e, çok ciddi bir kişi ücretleri nedeniyle yargısal giderleri karşılamaya karşılamakta çok ciddi güçlük içerisine düşmüş vaziyetteler. Bu anlamda e, yargı noktasında da e, ciddi bir e, sorun var. Yani yargıya başvurma yolu açık ama yargıya ulaşma imkanı zor. Yani ulaşamıyorsunuz, duyamıyorsunuz, bilemiyorsunuz, bilseniz bile bilirkişi giderlerini karşılayamıyorsunuz, yargı giderlerini karşılayamıyorsunuz. Üçüncü bir noktası da e, şeffaflıktır. Yani şeffaflık noktasında da e, halka bilgi verme toplantıları yapıyoruz ediyoruz diyorlar. İşte her noktada duyuru yapıyoruz ediyoruz diyorlar. Fakat maalesef e, yurttaşlar e, bu duyurulardan bir türlü haberdar olamadığı gibi e, halka bilgi verme toplan- halka bilgi verme toplantılarında bilgi almaktan çok bilgi verir duruma düşürmüş vaziyet düş, düşürülmüş vaziyetteler. E, bu anlamda da e, o, o çevresel e, çevre hakkının korunabilmesi için gerekli olan üç temel sacayak noktasında ciddi bir sıkıntı var. Bunun dışında e, bizde sürekli idarenin yapmış olduğu savunma e, bizim e, yönetmeliğimiz, e, yasalarımız Avrupa Birliği müktesebatından alınmadır. Avrupa Birliği'nde durum neyse bizde de durum odur savunması içerisindeler ama e, gerçek böyle değil maalesef. E, çevre koruma e, bir paket olarak düşünülecek olursa yüzlerce mevzuattan oluşmaktadır Avrupa Birliği'nde. E, biz onun içerisinden işimize geleni almışız, Türkiye'de uyguluyoruz. İşte ÇED yönetmeliği böyledir. Ee, ama ÇED yönetmeliği temeldir. Yani çevre koruma noktasındaki temel bir mevzuattır. Ama bunun ötesinde çok başka e, mevzuatlar vardır. E, o mevzuatların Türkiye'ye mutlaka iktibas edilmesi gerekir ve e, Türkiye şartlarına uydurulması gerekmektedir. Mesela bir stratejik ÇED yönetmeliğini on beş yıldan beri bakanlık hazırlıyoruz, hazırlıyoruz, hazırlıyoruz demektedir. Hazırlamamaktadır. Onun dışında çeşitli uluslararası sözleşmeler vardır bu anlamda. Uluslararası sözleşmelere imza koymamaktadır. İşte yüz yetmiş ülkeden yüz otuzunun, yüz otuz beşinin kabul ettiği suya erişim hakkının bir temel insan hakkı olduğuna dair Birleşmiş Milletler kararını imzalamamaktadır. Yani temel hak ve hürriyet noktasında da e, gelecekte özellikle daha da çok önemli olacağını düşündüğümüz suya erişim, sudan hakça, adil bir şekilde tüm insanların yararlanabileceği bir nokta, tüm canlıların yararlanabileceği bir noktaya ulaşmaya hizmet edecek olan böyle bir temel hakkı dahi çekince koyarak imzalamamıştır. Bütün bunlara baktığımız zaman, e, çevre kanunun temel ilkelerine de baktığımız zaman sürdürülebilir e, kalkınma, e, koruma, kullanma e, gibi e, bütün bunların da içi boş kalmaktadır. Tamamen bir vitrin gibi işlev görmektedir ama gerçek anlamda e, işlevini yerine getirmekten uzaktır. Bu anlamda da e, sürekli biz eleştirilerimizi yaptık. E, bu davada da yine aynı eleştirilerimizi yaptık. E, maalesef e, baktığımız zaman E, bugüne kadar bin dokuz yüz doksan üçten bu yana, ilk ÇED yönetmeliği çıktığından bu yana e, yaklaşık iki bin beş yüz iki bin altı yüz tane ÇED olumlu kararı verilmiş Türkiye'de. E, ama buna karşılık otuz sekiz tane ÇED olumsuz kararı verilmiş. Yani buradan da zaten anlıyoruz e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, çevreyi ne kadar koruduğunu veya korumadığını gösteren ölçütlerden bir tanesidir. Yani buradan şunu anlıyoruz. E, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bu ÇED olumlu kararı vermiş olduğu projelerin hiçbir tarafta çevresel etkisi yoktur ya da varsa da minimumdur gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Ama öte yandan bakıyoruz, tüm Türkiye'de herkes çevre diye sokaklara iniyor. Herkes çevre diye e, bağırıyor, çağırıyor. Gerektiğinde jandarmayla, kollukla karşı karşıya geliyor. E, karakollara götürülüyorlar, hapislerde yatıyorlar. Yani kimse sadomasoşist değil, kimse acı çekmek için sokaklara inmiyor. Demek bir sorun var, demek bir problem var. Fakat bu problemin e, çözüm yeri olan bakanlık hiç bu problemler yokmuş gibi önüne gelen e, projeye, projeyle sınırlı bir değerlendirme, çevresel değerlendirme yapıp ÇED olumlu kararı veriyor ve kenara çekiliyor. Bütün sorumluluğu şirkete bırakıyor. Şirketler bu güzelim doğa alanlarına giriyorlar. Canları nasıl istiyorsa öyle çalışıyorlar. Denetimle biz bu işi devam ettireceğiz diyorlar. Denetim yapacak olan memuru bulamıyorsunuz. Denetim yapacak elemanlar başka yerde oluyorlar, başka denetimlerde oluyorlar, gelemiyorlar, gidemiyorlar. Denetlemeyle de bu işi çözemiyorsunuz. Ve neticede olan doğaya oluyor, olan buradaki yaşam alanlarına oluyor ve buradaki insanlara oluyor. Ve bu mücadeleye nedeni ve bu mücadele, bu da mücadeleye dönüşüyor. Yani insanlar büyük bir haksızlık içerisindeler. İnsanlar seslerini duyuramıyorlar, insanlar dertlerini kimseye anlatamıyorlar. E, çözüm de bulamıyorlar ve bu çözümsüzlük içerisinde herkes kendi içinde e, bunun e, burukluğunu yaşıyor. E, bulabildiği noktada patlamalara sebebiyet veriyor bu toplumun içerisinde. Bu anlamda biz isterdik ki e, Çevre Şehircilik Bakanlığı bizim davalımız olmasın.
Evet.
Biz Çevre Şehircilik Bakanlığı'na karşı dava açmayalım. Biz çevreyi, doğayı, yaşam alanlarını korumaya çalışırken bu görevle donatılmış, bunun için e, yasadan aldığı yetkilerle ben Çevre Bakanlığıyım diyen bakanlık bizimle beraber bizim tarafımızda dursun ve e, çevreye zarar vereceği düşünülen projelere karşı bizimle birlikte mücadele etsin isteriz. E, ama tam tersi oluyor maalesef.
Evet.
E, biz dava açıyoruz, Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmış olduğu idari işlemi savunuyor. Hayır, çevreye zarar yoktur diyor. E, madem çevreye zarar yoktur, e, Türkiye'nin dört bir yanında e, her tarafta köylere kadar inmiş olan bu mücadelenin sebebi nedir? Yani bu sorunu sorması gerekir Çevre Şehircilik Bakanlığı'na. Bir yerde bir hata varı anlaması gerekir. Bu hatanın da kendisinden kaynaklandığının farkına varması gerekir. Konu budur. Bunlardan bahsettim.
Evet. Bunların hepsi şüphesiz çok önemli sorular. Çok teşekkür ediyoruz Yakup Okumuşoğlu. Şu anda Maçahel'de başlayan bir HES projesi yok değil mi? Son olarak bunu soralım size.
Şimdilik yok ama olmayacağını garantisini veremiyoruz.
Tamam.
Çünkü Çevre Şehircilik Bakanlığı var. Yarın öbür gün başka bir projeye ÇED olumlu kararı verebilir.
Hı hı. Pekala. Çok sağ olun Yakup Okumuşoğlu. Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Yeşil Bülten'de son olarak Yakup Okumuşoğlu ile bir telefon bağlantısı yaptık. Maçahel'de bugün Maçahel'deki HES projesiyle ilgili bugün görülen dava ile ilgili ve Yeşil Bülten'in sonuna geldik. Yarın yine görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.